Herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Ee, kısa ve net. Fizik bedeninizde neler oluyorsa, ortopedik olarak dizinizde, omuzunuzda, kalçanızda, boynunuzda, belinizde, sırtınızda ve omurganızda, aynı zamanda organik olarak iç organlarınızda neler oluyorsa bunların düşünceleriniz ve dolayısıyla duygularınızla alakası var. Buralarda bir şey olduğunda lütfen hemen dönüp ben ne düşündüm? İşte bir haftadır, bir aydır, son üç aydır neler oldu, neler düşünüyorum, hangi duygulanımdayım, nelere maruz kalıyorum, hangi duygulanımları tetikliyor bu düşünceler ve dolayısıyla fizik bedeninizde ve organik olarak orada bir takım şeyler meydana geliyor. Öyle ki e, ayın, güneşin, gezegenlerin konumuyla bile kan değerlerinizde, ruhsal durumunuzda farklılıklar oluyor. Peki ne düşünüyoruz? Olayları nasıl karşılıyoruz? Madalyonun hep iki yüzü var. Yani dualite içinde yaşıyorsak iki yüz mutlaka var. Evet, biz üç yüz altmış dereceden bakıyoruz ama iyi bir şey oluyorsa, hani eskilerin deyimiyle çok güldük, şimdi ağlayacağız galiba. Artı ve eksi. Atom parçacığının içinde artı ve eksi var. İkisi de var. Biz bu dualitenin içinde iyi kötü, doğru yanlış, sert yumuşak, sıcak soğuk gibi, bu dünyanın gerçeği ise olumsuz bir şeyler oluyorsa, hani dedim ya size astrolojik olarak bile gökteki hareketle, astronomik olarak hareketle biz bundan kan değerlerimiz olarak, psikolojimiz olarak etkileniyoruz dedim. Yaşadıklarımız, neyi sindiremiyorsak, neye direnç gösteriyorsak, neyi affedemiyorsak, sürekli içimizde barındırıyorsak veya neden ben haksızlığa uğruyorum? Neden ben bu kadar şanslı değilim diğerleri gibi diye düşünüyorsak, daha buna bir sürü şey ekleyebiliriz. Bu, bunun bilin ki diğer tarafı var. Çabuk öğreniyorsunuz, çabuk unutuyorsunuz. Geç öğreniyorsunuz ama inci tanesi gibi aklınızda kalıyor. Aynen bu şekilde düşünmek lazım. Yani biz ne tarafa bakıyoruz?
Şöyle bir örnek verebilirim. Pandemiden önce ben e, tam tabir yerindeyse İstanbul kazan ben kepçe olarak dolaşıyordum. Sürekli bir taşikardiler, kalbim çarpıntılar, uykusuzluk, bir sürü şey. Sonra pandemi oldu. Evden online çalışmaya başladım. Farklı bir oluşum içine girdim. Bu sefer aa dedim. Hep evde oturuyoruz, işte kıpırdayamıyorum. Kaldık. Ama ben eskisi gibi değilim. Daha rahat uykumu alıyorum. O kadar koşturmam yok. Evet ama o zaman da daha fazla yürüyordum. Dışarıya çıkıp gün yüzü görüyordum. Şimdi gün yüzü görmüyorum diyorum. Yani siz ne taraftan bakarsanız olaylara kötü bir şey yok. Madalyonun iki tarafı var dedik. Olumlu bir şeyin mutlaka olumsuz bir yansıması, olumsuzun da mutlaka olumlu bir yansıması var. Eğer bu hayatta bunu bilirsek ve iyi kötü diye bir şey yok. Biz sadece ve sadece seçimlerimiz doğrultusunda bu dünyada yol alıyoruz, burada yolculuk yapıyoruz. Eğer bunu bilir, bunu hazmedebilirsek, kendimizi hazmedebilirsek, anamızı, babamızı, arkadaşımızı, hani bizi kazıklayanı bile anlayabilirsek bu bakış açısıyla, onun da kendi yolculuğunda aslında sizin için bir şey yapmıyor. Kendi yolculuğunda yaptığı şeyler bunlar. Eğer olan olayları kişiselleştirmeyip daha bütünde, sadece kendi yolculuğunuzda, kendi yaptıklarınızdan sorumlu olduğunuzu bilirseniz farklı hissedeceksiniz. Ve e, burada nöro dönüşümde aslında tek bir amaç var. Kişinin en yüksek potansiyelini hedefliyoruz. En yüksek potansiyel. Bu da nasıl oluyor? Düşünce, duygular, yani bakış açımız, olaylar hakkındaki yargılarımız, yargıdan uzaklaşmak gerekiyor çünkü e, ve duygulanımlarımız. Dolayısıyla fizik bedenimiz ve organik bedenimize nüfuz ediyor. Yani düşünce ve duyguların ortaya çıktığı yer bedenimiz. Hepsi bir bütün. Lütfen kendinizin farkında olun ve yapabileceğinizin en üst potansiyeline çıkmaya çalışın.
Hani teknoloji ilerliyor, her şey ilerliyor ya, insanoğlu da ilerliyor. İnsanoğlu neyle ilerleyecek? O teknolojik aletleri kullanarak ilerlemek mi? Tabii ki kullanacağız. Peki düşünce duygularımızda, fizik bedenimizde farkındalığımızı artırarak o çok farklı özelliklerimizi ortaya çıkartmayacak mıyız? Keşfetmeyecek miyiz? Kendimizi iyileştirebildiğimizi ve kendimizi hasta edebildiğimizi fark etmeyecek miyiz? Soruyorum ve bunu size bırakıyorum. Ve tabii ki nöro dönüşüm diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.